Merhaba, yeni bir videoda daha birlikteyiz. Bugün yine yanımda öğrencim var. Bu sefer biraz farklı bir şey yapacağız. Gelen istek üzerine böyle bir video çekme ihtiyacı duydum. Bir öğrencimle nasıl diksiyon çalışıyoruz? Yani uygulamalı olarak yanımda bir kişi varken ben ona nasıl çalıştırıyorum? Bunun bir özetini göstereceğim. Sırayla nereden başlayıp nasıl gideceğiz bu şekilde. Ve tabii arada da konuşacağız. Diksiyondan neler kazandı arkadaşımız, niye başladı, nasıl devam etti, biz yıllardır neler yapıyoruz? Bunlardan da bahsedeceğiz. Önce sizi Halide Ferhan Şaman'la tanıştırmak istiyorum. Merhaba.
Merhaba hocam.
Nasılsın Ferhan'cığım?
İyiyim hocam. Teşekkür ederim.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Önce bir kendinden bahseder misin? Ne iş yapıyorsun?
Sağlık sektöründe çalışıyorum.
Hı hı.
Çağrı merkezinde.
Hı hı.
Aynı zamanda sizin diksiyon derslerinize geliyorum. Nasıl rahatlıyım?
Bu da senin işlerinden bir tanesi yani.
Evet ya.
<laughs> Çok güzel. Şimdi biz 3,5 sene mi oldu tanışalım?
3,5 sene oldu.
Beni nasıl keşfettiğini anlatır mısın?
Sizi YouTube videolarından izledim. Tabii Bursa'da olduğunuzu bilmiyordum önce.
Hı hı.
Daha sonra bir baktım Bursa'dasınız.
Hı hı.
Hemen size ulaştım. İyi ki ulaştım. Çok mutluyum. 3,5 yıldır da sizin yanınızdayım.
Bana ulaştın. Daha doğrusu bana ulaştın derken bana mesaj atmadın. Kendince benim nerede çalıştığımı buldun.
Evet. Tabii ki.
Halk Eğitim Merkezi'ne gelmeye karar verdin.
Evet.
Kursa kaydını yaptırdın.
Kaydını yaptırdım.
Sonra ilk derse giderken biz metroda karşılaştık. Tabii ben onu tanımıyorum. O beni tanıyor. Birden yanıma geldi ve siz Deniz Çevik misiniz dedi.
Evet.
Evet dedim. Ben de şimdi dedi kursunuza kaydoldum. Ben de başlayacağım. Aa öyle mi, memnun oldum falan. Birlikte girdik. Giriş o giriş.
Evet.
Bir daha çıkışı yok o girişin. <laughs> Sürekli birlikteyiz.
İyi ki çıkmadım. İyi ki buradayım. <laughs>
Yani dün hatta gönderdim bana sertifikalarını. Diksiyon, diksiyon, sunuculuk, spikerlik, ana dilde iletişim.
Evet.
Halk eğitimde ben ne kurs veriyorsam hepsini almışsın.
Hepsini aldım.
Hem de defalarca da geldin yani.
Evet.
Belki 5 ya da 6 defa gruba katıldın.
Evet. Çok fazla geldim. Gruplara katıldım.
Yazın, kışın. Peki, ha söyle.
Zaten özel hayatta da çok fazla görüştüğümüz için ben çok fazla faydalanıyorum sizden.
Ha, evet. Şimdi çok nadir oluyor o. Ben yetişkinle çalışıyorum. Tabii ki arkadaşlarım önce öğrencim oluyor ama bu kadar samimi oldum. Böyle artık abla kardeşten öteyiz.
Evet.
O çok nadir olan bir şey. Artık Allah'ın bize bir lütfu o yani.
Çok şükür.
Ben öyle düşünüyorum kesinlikle. Ama öğrenci öğretmen ilişkimiz de öncelikli ilişkimiz. Yani sen evdeyken de bana hocam diyorsun mesela.
Evet. Kesinlikle.
Onu seviyorsun. Ben de seni bozmak istemiyorum.
Çok seviyorum. Evet.
Hani öyle mutlusun diye bir şey demek istemiyorum.
Evet.
Peki, şimdi önce şunu bir gözlemlerini anlatır mısın? İlk derslerde, gruplarda ne oluyor? İnsanların duruşları, bakışları.
İlk başta insanlar heyecanlı oluyorlar. Hatta hiç konuşmuyorlar. Adını söylerken bile arkadaşlarımız heyecanlanıyor.
Evet.
Ben de dahil. Ben de öyleydim ilk başta. Ama sonra konuşurken size bile sıra gelmiyor derslerde.
Evet, aradan gelmiyorlar bir türlü. Ben artık uyarmak zorunda kalıyorum. Bakın saatimize bakın arkadaşlar, arada bir uyum oluyor tabii.
Evet. Herkes çok fazla özgüvenli oluyor öncelikle. Zaten kursun sonunda bütün arkadaşlarım hani Siz biliyorsunuz gerçi ama bütün arkadaşlarımız da duysunlar. Hani herkes size teşekkür ediyor, minnettar oluyor. Öyle. <laughs>
Yani sağ olsunlar, iletişimimiz devam eder. WhatsApp gruplarını kolay kolay kapatmam, konuşmalar devam ederse.
Kesinlikle. Evet. Evet.
Sertifika törenleri düzenleriz, kahvaltılara gideriz.
Törenlerimiz çok güzel oluyor.
Aha. Güzel bir iletişim. Yani ben sınıflarımı bir aile olarak görürüm.
Evet.
Hiçbir zaman öyle materyal gibi değil yani. Benim olayım o değil.
Evet.
Paylaşımımız çok farklı. Bir 5 sene, 10 sene görüştüğümüz insanlar oluyor.
Evet.
Hep diyorum yani siz bana bir adım atın, ben size koşarım. Siz yeter ki öğrenmek isteyin, benimle görüşmek isteyin.
Evet.
Sen de adım atmak ne? Sen bayağı uçuştasın yani <laughs> bana karşı.
Ama bunu herkes istiyor biliyorsunuz zaten. <laughs> Herkesin yapmak.
<laughs> Peki, şimdi senin hayatına neler kattı diksiyon eğitimi?
Diksiyon eğitimi öncelikle kendimi daha iyi ifade edebilmemi sağladı. Çevremdeki insanlarla iletişimimi kuvvetlendirdi.
Hı hı.
Tabii size biraz da yakın oldum. O beni daha çok mutlu ediyor. <laughs>
Yani o dediğim gibi bir şans oldu.
Evet. Yani iş hayatında da çok fazla etkisi var benim için.
İş hayatında mesela. Çünkü sen telefonla konuşuyorsun, işin o.
Evet. Telefonla konuşuyorum, işim evet. O yüzden bana çok katkı sağladı. Hani konuşurken çoğu şeyi yanlış konuştuğumu fark ettim.
Hı hı.
Kendimi hastalara, sağlık sektöründe olduğum için hastaları daha iyi ifade edebiliyorum. Hastaları da anlayabiliyorum.
Heh, bir de işin içinde o var tabii.
En önemlisi o. Evet.
Hı hı.
Anlayabiliyorum.
Hı hı. Belli kelimeler varmış hatalı kullandığın. Neleri keşfettin mesela?
Evet. Yarın dediğim.
Ha, yarın diyormuşsun.
Evet.
Yarın olacak.
Yarın.
Yarın, hayır. Yararı, zararı. Bunlar da A kısa söylenir.
Evet. Merhaba, merhabalar diye yanlış söylediğim kelimeler vardı.
Ha evet. Evet, o yanlış. Merhaba.
Merhaba olduğunu fark ettim. H harfini görmüyormuşum meğersem.
Hı hı.
Meğersem dememem gerek demiyorum.
Meğersem de değil, meğerse. <laughs> Bir de şey derler ya, sanırsam.
<laughs> Meğersem.
O da yanlış. Sanırım, sanıyorum demek lazım.
Evet. <laughs>
Atıyorum demiyorsun mesela.
Atıyorum demiyorum.
Biz çünkü atıp tutarak konuşmuyoruz. Örneğin ya da mesela diyoruz.
Evet. Aynen dememeyi öğrendim.
Aa evet ya, Türkiye'nin bir numaralı asalak kelimesi. Aynen demiyoruz.
Evet.
Hı.
Bunun gibi bir sürü şey var. Hangisini söylesem bilemedim ama.
Şöyle geçebilirsiniz. <laughs> Peki. Şimdi dediğim gibi bir uygulamalı video çekmek istedim. Sen de biraz hazırlık yaptın bununla ilgili.
Evet. Tabii ki.
Kabloya dikkat. Dur.
Tamam.
Şimdi şöyle, diksiyon egzersizlerine her zaman solunumla başlıyoruz. Doğru konuşmak, doğru nefes almakla başlar. Nefes almayı öğreniyoruz ve bunun egzersizlerini yapıyoruz. Diyafram nedir? Buradaki zarımsı kastır.
Evet.
Şu şekilde diyaframını olabilir.
Ayağa kalkayım hocam.
Ben şöyle göstereyim. Şimdi burnunuzdan nefes alırken şu bölüm, yani çember dediğimiz bölüm şişecek. Verirken nefes geri gelecek. Burnundan tam bir nefes alıp verir misin? Bak bak. Şişiyor. Evet. Burundan geri geliyor. Biraz daha sert alabilirsin. Bir de bir tık daha yan dönersen bana doğru görünsün. Şöyle.
Evet, bakın göğüs kafesinde hiç hareket yok. Burundan veriyorum. Şimdi bir de nefesini tıslayarak verir misin? Tıslayarak nefesi verimli kullanmayı öğreniyoruz. Tam bir nefes. Evet. Evet. Bunu çok küçük veriyoruz. Sadece kendimizi duyacak kadar. Çünkü buradaki hedefimiz bir nefesi 100 saniyede vermek. Arada bir saniye tutarak veriyoruz. Bir de bunu kesik kesik veriyoruz. Şu hareketi de gösterelim. Kesik S fırlatarak. Evet. Böyle bir hareket var. Evet. Güzel. Peki oturabilirsin. Bunun dışında diyafram egzersizleri videom var zaten, tamamını anlattım. Yine buraya yere koyarım. Benimle birlikte bütün egzersizleri başından sonuna yapabilirsiniz. 17 basamaklı egzersizimiz var. Sonrasında boğumlanma çalışmalarımız var. Yani ağız kaslarımızı harekete geçirdiğimiz çalışmalar. Bunların da en basitini göstereceğim. İlk derste verdiğim ödevler. En basitine UX çalışması. İnsanlar ne düşünüyor ben bunu yaptığımda?
Ay bu ne hareket falan dediğim oldu benim yani utandığım anlar oldu.
Ha. Her grubun ilk günü bir karışıyor değil mi?
Çok utanç verici oluyor önce.
<laughs>
Daha sonrasında ama hayatımızda bir rutin olarak devam ediyor bu hareketler.
Tabii çok sıradanlaşıyor. Biraz yapalım.
Evet.
U, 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 U. İyice uzatıp iyice çekerek yapıyoruz. Bunu sabah yaparsanız iyi olur. Gün boyu da yorulup dinlenip bir daha, yorulup dinlenip bir daha devam edebilir. Ve dil çevirme ve çiğneme egzersizimiz var. Onu da yapalım. Öyle. Güne hazırlanmak için, konuşmalara hazırlanmak için çok önemli. Başka eklemeler de yapıyorum. İşte mana mini mono, mana mini mono yapıyorum. Ya da şekil şemal bozulmadan diksiyon çalışılmaz. Öğrenilmez yani, mümkün değil. Bu kasların harekete geçmesi gerekiyor. Sonrasında tekerlemeler var. Zaten Google'a tekerleme yazdığınızda türlü çeşit tekerlemeye rastlarsınız. En basitinden yavaş yavaş başlıyoruz. Gitgide zorlaşarak, hızlanarak devam ediyoruz. Çok basit bir tane söyleyeyim. Bu ekşi eski ekşi.
Bu ekşi eski ekşi.
Güzel. Demek ki E harfiyle ilgili bir takılması yok, bir sorun. Bunun dışında dal sarkar, kartal kalkar.
Dal sarkar, kartal kalkar.
Mesela kartalda zorlandı. Önce bir tekrar dil çiğneyelim. R'ye biraz daha bastırabilirsin. Dal sarkar, kartal kalkar.
Dal sarkar, kartal kalkar.
Mesela R'ye bastırdığında, dilini çiğnediğinde daha rahat çıkardı. Hangi harfte eksiğiniz varsa onun üstüne daha fazla yoğunlaşabilirsiniz. Bir tane daha söyleyeyim.
Üç tunç tas has kayısı hoşafı.
Üç tunç tas has kayısı hoşafı.
Evet, ağzını da yeterince oynatıyor. Sonrasında uygulama yapıyoruz. Benim bir ders kitabım var. Almanızı tavsiye ettiğim başka kitaplar da oluyor. Tiradlar, şiirler, hikayeler, haber metinleri okuyoruz. Sizin için bugün Shakespeare'den bir tirat çalıştık. Sınıfta çalıştırdığım basit bir tirat, öğüt diye geçiyor. Onu okuyacak Ferhan ve hani o okurken de müdahale edebilirim. Sonrasında ben kesip başka bir şeyler de söyleyebilirim. Ortalama böyle yapıyoruz çalışmayı. Buyurun parçayı alalım. Önce nefesimizi alıyoruz çünkü diyafram hoparlörümüzdür.
Kesinlikle. İyi ol. Fakat çok iyi olma. Birazcık huysuz ol. Fakat çok değil. İçinden geliyorsa dua et. Eğer sana rahatlık veriyorsa arada bir küfür de et. Etrafındakilere mümkün olduğunca dostça davran. Müşfik ol. Eğer bir gün kötü davranmanı gerektirecek bir durum karşısında kalırsan bağır, çağır, kır, dök ve unut. Her zaman ve her yerde eline geçen bütün saadeti yakala. En ufak bir parçanın bile kaçmasına izin verme. Yaşa. Her şeyden önce yaşa. Ve sırf tesadüfen bu dünyaya gelmiş olduğun için laf olsun diye günlerini geçirme. Eğer gerçek aşkı tanıyacak kadar şanslıysan bütün kalbin, ruhun ve bedeninle sev. Ha,
Ve şöyle bedeninle de daha çok vurgu var. Bütün kalbin, ruhun ve bedeninle sev.
bütün kalbin, ruhun ve bedeninle sev. Hayatını o şekilde yaşa ki her an kendi elini sıkabilesin. Ve her gün faydalı olan hiç olmazsa bir şey yap ki gecelerin yaklaşırken örtüleri üzerine çekip kendi kendine ben elimden geleni yaptım diyebilesin. Düşüncelerin neyse hayatında odur. Hayatın gidişini değiştirmek istiyorsan düşüncelerini değiştir.
Evet, çok güzel okudun. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Çalışmışsın.
Evet, çalıştım.
Belli, üzerine durmuşsun yani.
Kesinlikle.
Evet, güzel. Şimdi ne var burada? Yumuşak G'nin kuralı var. Bağır, çağır. Yumuşak G öndeki sesli harfi uzatır. Bunun dışında kendi, kendi kendine, E'yi kapalı kullan. Yani kendi, kendi kendine demedi. Kendi kendine ben elimden geleni yaptım diyebilirsin. Vurgu yüklemin önündedir. Eğer yükleme verirsek bu ya bir tehdit cümlesidir ya bir emir cümlesidir. Kinaye vardır. O yüzden vurguyu yükleme pek vermeyiz. Genellikle yüklemin önündedir. Zaten Türkçe sonların dilidir. Bir kural varsa eğer bu sondadır. Düşme, çıkma, kalkma, daralma bir şey varsa sondadır. Biz kelimenin kökünü, cümlenin başını değiştirmeyiz. Şimdi bu kuralları uygulayarak yaptı. Nefesini kontrol altına aldı, ağzını açtı. Demek ki ben burada çok küçük bir özet geçtik.
Bunu mesela bir kişiyle 2 saatte yapıyorum diye düşünün. Bir grupla 3 saatte yapıyorum diye düşünün. Şekilleniyor, gitgide zorlaşıyor. Bazen çok uzayan gruplar oluyor. Daha farklı uygulamalar yapıyoruz. Radyo tiyatroları yapıyoruz. Bu kendi içinde şekillenebilen bir eğitim. Sonra beden dili eğitimimiz var. Orada da artık sahneye çıkıyoruz. Okumaları, anlatmaları, doğaçlama konuşma, hazırlıklı konuşma sahnede yapıyoruz. Böyle böyle zaman içinde olan bir birikimle insanlar kendini geliştiriyor ve eksikliklerini tamamlamış oluyor. Peki, yaptık uygulamalarımızı. Son olarak ne söylemek istersin? Genel olarak 3,5 yıllık birikiminle ne anlatmak istersin insanlara?
İnsanlara şunu söylemek isterim. Diksiyon kesinlikle hayatımızda olması gereken bir şey. Öğrenmemiz gereken bir şey. Ben bunu kursa başladıktan sonra fark ettim. Kursa geldikten sonra meğersem diyecektim ama sizden öğrendim, meğer demem gerekiyormuş.
Meğer, evet. <laughs>
Kursa geldikten sonra fark ettim ki Türkçe yazıldığı gibi okunan bir dil değilmiş.
Mesela değil demiyoruz, değil diyoruz.
Değil diyoruz. Evet. Ondan sonra hani bunu fark ettim. İletişimi çok güçlendiren bir şey olduğunu fark ettim. Kendini karşı tarafa daha iyi ifade edebiliyorsun. Aynı zamanda karşındaki insanı da daha iyi anlayabiliyorsun.
Yani meslek hayatında kaliteyi artırıyor. Bir de sen birebir telefonla konuşarak iş yapan birisin.
Evet. Evet.
Hem hastayla hem de senin doktorla iletişimin var.
Evet.
Hepsini ayarlayıp dengeleyebilmen lazım.
Evet, doğru. Bu yüzden bana çok faydası oldu. İyi ki geldim. İyi ki sizi tanıdım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben de peşinizi bırakmayanlardan bir tanesiyim. <laughs>
Deniz Hoca'ya dikkat edin, bağımlılık yapar.
Kesinlikle bağımlılık yapıyor zaten.
<laughs> Sürekli öyle söylüyorlar. Kendimi övmek için söylemiyorum yani.
<laughs> Evet, doğru.
Hiç hoşlanmam öyle şeyden.
Yok, övmenize gerek yok zaten. Gerçekten bu böyle yani. Bu gerçek.
<laughs> Teşekkür ederim.
Gerçek yaşanan bir şey.
Teşekkür ederim. Yani video için de teşekkür ederim. Biz seninle böyle bir paylaşım yapmak istiyorduk.
Ben de teşekkür ederim.
Bu şekilde uygulamalı daha faydalı bir video oldu bizim için.
Evet. Evet.
Bunların haricinde bir sorunuz varsa lütfen videonun altına belirtin. Size anlatmamı istediğiniz, uygulama yapmamı istediğiniz herhangi bir konu varsa da bunu belirtin. Mutlaka hepsini değerlendiriyorum. Bazen geç oluyor ama mutlaka her şeyi yapıyorum. Kanala abone olmayı ve diğer videoları da izlemeyi ihmal etmezseniz sevinirim. Görüşmek üzere.